Sıla, ben Mehmet. Ödeşme vakti geldi.
Mehmet,
Sana yardım edeceğim.
Bunu neden yapacaksın?
Çünkü paraya ihtiyacım var. Bu yüzden sana yardım edeceğim.
Peki sen kaçıncı görevdesin?
Bitirdim. Şaşırma, hadi gel.
Tamam, şöyle yapalım. Ne kadar paradan bahsediyorsun?
%50.
Oldu paşam, 90. göreve kadar ben kendim getireyim. Sonrasında %50 %50'lik anlaşalım. Olur mu öyle şey?
Sıla, beni sınama. Tüm görevleri bitirdim. Sana ne yapacağımı tahmin bile edemezsin.
Tamam, %30'luk verebilirim sana.
45.
35 olsun.
40.
Tamam.
Şimdi görevin ne?
Birisini bıçaklamak.
Tamam, gel benimle.
Nereye?
Bıçaklamaya. Al şunu.
Bunu gerçekten yaptırmayacaksın bana, değil mi?
Yapacaksın Sıla. İşte geliyor kurban. Hadi yapabilirsin.
Yapamam.
Yap şunu. Aferin. Sıradaki göreve geçiyoruz.